Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde artık birinci ünitenin sonuna gel- gelmiş bulunuyoruz. Ee, bir ayet tanıyorum bölümümüzde Ayetül Kürsi ve anlamı üzerinde duracağız sizinle birlikte. Ee, evet, Ayetül Kürsi Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti. <clears throat> Ayet numaraları hep e, ayetin sonunda yazar iki yüz elli beş diye. Yani başında değil sonunda. Ee, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti, fakat her ayetin böyle özel bir ismi var mıdır? Hayır. Ee, Ayetül Kürsi e, özel bir öneme sahip olduğu için özel de bir isim almış. İçerisinde geçen kürsi kelimesinden ismini alıyor. Ee, kürsi orada e, Allah'ın e, hükümranlığından, e, onun e, sonsuz ilim ve kudretinden e, bahseden, onu ifade eden bir kavram olduğu için orada o şekilde kürsi e, kelimesi geçiyor. E, aslında bizim anladığımız manada bir kürsüden falan bahsedilmiyor yani. Çünkü Allah'a o zaman bir mekana sığdırma hadsizliğine düşeriz. Öyle bir şey tabii ki söz konusu değil. Bizim kullandığımız işte konuşma kürsüsü, sehpası falan değil buradaki kürsü. Allah'ın kürsüsü onun hükümranlığını, evren üzerindeki yöneticiliğini, yaratıcılığını, kudretini ve sonsuz ilmini ifade eden bir kavram olduğunu bileceğiz. Önce bir dinleyelim. Sonrasında Ayetül Kürsi ile ilgili açıklamalara devam edeceğiz.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Evet.
Ee, bu ayette Allahu Teala bize şöyle diyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, elbette besmele ile başlıyoruz Kur'an okurken ama Ayet-el Kürsi için e, Kur'an-ı Kerim'de başlangıcında bir besle, besmele yoktur. Zaten Bakara suresinin bir ayeti dedik. Bakara suresinin başında besmele var ama biz Kur'an okumaya nereden başlarsak başlayalım yine besmele okuyoruz. Diyor ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diridir, yani haydır. Bütün varlığın iradesi, idaresini yürütendir, yani kayyumdur. Onu ne uyuklama tutar ne de uyku. <coughs> Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? O kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Yani ilim sahibi olmak için de yine Allah'ın izni olmaksızın bir şeyi gerçekleştiremeyeceğimizi ifade ediyor. Onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. İşte bakın burada onun sonsuz kudreti vesi'e kürsiyü semavati, kudret diye çevrilmiş burada. E, gökleri ve yeri kaplar. Onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur diyor. Gördüğünüz gibi e, Allahu Teala kendisini bize tanıtıyor e, Ayetül Kürsi'de. Neyden bahsediyor bir kere? Allah'ın birliğinden bahsediliyor değil mi? Allahu la ilahe illahu, ondan başka ilah olmayandır diyor. Varlıklar üzerindeki mutlak hakimiyetinden bahsediyor. İşte bu söylediğim e, kürsi kelimesi de bu manada. E, kudretinin ve ilminin sonsuzluğundan bahsediyor. Her şeyi nasıl dilerse, nasıl isterse yapabilme e, gücüne ve ilmine sahip olduğundan bahsediyor. Tüm varlıkları koruyup denetimi altına almasını anlatıyor. Her türlü noksanlıktan uzak olduğunu ifade ediyor Ayetül Kürsi'de. Yani Allah her türlü noksanlıktan uzaktır, eksiklikten uzaktır. Tevhid inancı daha detaylı olarak bize anlatılmış oluyor. Yani tevhid inancına bir vurgu var burada. Çünkü bütün bunlara sahip olan bir ilah bir tek Allah'tır diyor yani. Allah'tan başka işte o edindiğiniz ilahları terk edin. Onların bunlara gücü yetmez. Aynı zamanda bir meydan okuması da söz konusudur burada. Bir de dediğim gibi işte Allah'ı insanlara tanıtan bir açıklama ve bir delildir aynı zamanda. İşte bu şekilde Allah kendi özellikleriyle o Allah'tan başka, Allah'ın yanı sıra edindikleri ilahları, putları onlara meydan okuyor. Yani benim bu, bu özelliklerim var. Sizin o ilah edindiğiniz, bana ulaşmak için vesile kıldığınız o putlarınızın bunlara gücü yoktur demek istiyor adeta.
Evet, şimdi böyle bir ufak etkinlik var. Mesela e, doğru olanları işaretleyelim demiş. E, Ayetül Kürsi bir ayet midir? Evet, bir ayettir. <coughs> Bir süredir değil, sure e, olmuş olacak, yanlış yazılmış. Bir sure değil, bir ayet. Bir surenin e, bir ayeti, bir parçasıdır. Bakara suresinin elli beşinci ayetidir. Evet, bu da doğru. Namazdan söz etmekte midir? Hayır, Allah kendisini bize anlattığı için Allah'ın sıfatlarını anlatıyor. Tevhid inancına vurgu yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. Dolayısıyla namazdan söz etmesi e, ve bir sure olması yanlış seçenekler olacaktı. Evet, Ayetül Kürsi'de geçen Allah'ın isimlerini işaretleyelim bakalım. Hatırlayalım. Ee, Allahu la ilahe illahu. Allah ismiyle başlıyor. Yani e, Allah ismi aslında Allah'ın bütün güzel isimlerini kapsayan en kapsamlı, en güzel ismidir. Ee, bunun dışında da hatırlarsanız Esma-i Hüsna'sında pek çok daha ismi var. Allah'ın doksan dokuz ismi diye e, ifade edilen Esma-i Hüsna'da e, başka da isimleri var. Fakat Allah işte bu bütün güzel isimlerini e, kapsayan en kapsamlı, en güzel ismidir Allah. El-Hay var, var mıdır? Evet, yine başında El-Hay var. El-Kayyum var mıdır? El-Kayyum var. El-Ali var mıdır? Hifzuhuma ve huvel aliyyül azim diyor. El-Azim de vardır. İşte e, bu beş ismi var ama El-Kebir yoktur. El-Kavi yoktur. Bunlar da hepsi Allah'ın ismidir. Fakat e, Ayetül Kürsi'de geçenler bu e, yeşil işaretli olanlar. Şimdi bakalım tekrar yine Ayetül Kürsi'de e, geçen e, Esma-i Hüsna, Allah ismi kainatı yaratan, idare eden en yüce varlık, Allah'ın özel ve en kapsamlı adıdır. Bütün Esma-i Hüsna'sını barındıran en kapsamlı ismi Allah ismidir Celle Celaluhu. El-Hay ismi varlığı devamlı olan, hayat sahibi, hayatı da var eden, yaratan, ölmeyen, diri, her şeyin varlığı onun varlığına bağlı olan, her şeye e, hayat veren, hayatın devamlılığı ona bağlı olan demektir. El-Kayyum, varlığı kendinden, kendi kendine yeterli, yarattıklarına hakim, yarattıklarına hakim ve onları koruyup gözeten, e, yani idare eden, çekip çeviren anlamında El-Kayyum ismi. Bir de El-Ali ismi var. Ali, izzet ve şeref ve hükümranlık bakımından en yüce, en aşkın olan, e, onun üstünde ondan daha yüce başka bir varlık olmayan demektir. Bir de El-Azim, Yüce olan ve ulu olan, ulu, büyük, el-azim, yüce ve ulu demek. <coughs> Evet, aşağıdakilerden hangisi diyor Ayet-el Kürsi'nin anlamında geçer? Bakalım. Allah'tan başka ilah yoktur. Geçiyor mu? Evet, geçiyor. En başındaki cümle zaten öyle başlıyor. O her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Tamam, bu Kur'an-ı Kerim'de var bu ayet. Hatırlarsanız Kamer suresi kırk dokuzuncu ayette e, her şeyi bir ölçüye göre yarattığı geçmiyor Ayet-el Kürsi'de. Bütün varlığın idaresini yürütendir. Evet, El-Kayyum bu var. Allah hay ve kayyumdur. Ve huvel hayyul kayyum var. Allah'ın kudreti sonsuzdur. E, ve siyah kürsiyü semavati vel erdi, yeri ve göğü kapsar, yani sonsuzdur. Onu ne uyuklama tutar ne de uyku. La te'huduhu sinetun ve la nevm. Her şey onundur. Lehu ma fis semavati ve ma fil erdi, yani yerde ve gökte olan her şey onundur. Evet. Hamd alemlerin Rabbi Allah'adır. Bu geçiyor mu? Hayır. Bu Fatiha suresinde geçiyor. Evet. Bu da Kamer suresinde geçen bir ayet. Burada doğru yanlışı bulalım. Ayetel Kürsi e, ayrı üç ayettir diyor. E, hayır, tek ayettir diyeceğiz buna. <coughs> Yanlış diyeceğiz. Ayetel Kürsi'de Allah'ın birliği ve bazı sıfatları anlatılmış mıdır? Evet, doğru, anlatılmıştır. E, Ayetel Kürsi'de Allah'ın El-Hay ve El-Kayyum isimleri var mıdır? Tabii ki vardır. Doğru diyeceğiz buna da. Evet. Allah'ın yüce olması El-Ali demektir. Evet, doğru. <coughs> Ayetel Kürsi'ye göre Allah yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı bilir mi? Evet. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ, yani geçmişimizi ve geleceğimizi bilir. Dolayısıyla yaptıklarımız ve yapacaklarımızı bilir mi? Bilir. Allah doğmamış ve doğurmamıştır ifadesi var mıdır? Hayır. E, bu ifade İhlas suresinde geçiyor, öyle değil mi? Evet, bu şekilde ufak da bir etkinlik e, olmuş olsun. E, Ayetül Kürsi'ye ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş mesela. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti doğru. Namazlardan sonra okunur, doğru. E, Ayet-el Kürsi'de Esma-i Hüsna'dan bazı isimler var mıdır? Evet, vardır. E, Allah vardır, Ali vardır, Azim vardır, Hay vardır, Kayyum vardır. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti midir? Hayır, değildir. Uzun bir ayettir ama ondan daha uzunları da vardır diyeceğiz.
Evet. Ee, Esma-i Hüsna'dan verilenlerden hangisi Ayet-el Kürsi'de geçmez? El-Hay geçiyor değil mi? El-Kayyum geçiyor, El-Ali geçiyor, El-Azim geçiyor. El-Kebir geçiyor mu? El-Kebir geçmiyor. Ke- Kebir de hani büyüklüğünü ifade eden bir kavram. Ee, o zaman C diyeceğiz değil mi? Yalnız beş. Evet. Bu da yine e, genel ünite bağlamında e, bir soru. Bakalım yukarıda verilen öncüllerden hangi kavramın tanımı yoktur? Bir hatırlayalım o zaman şöyle bilgilerimizi. İrade bir şeyi yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. Yüce Allah'ın iradesi sonsuz ve sınırsızdır. Doğru mu? Ee, doğru. Külli iradeden de bahsetmiş. Hangisinin tanımı yoktur? Allah'ın canlılar için yarattığı bütün nimetlere verilen addır. Ee, yediklerimiz, içtiklerimiz, giydiklerimiz bu rızık olacaktı değil mi? Rızık şu an burada yok. Ee, hayat yaşama alanlarına gelir, ee, insanın doğumundan ölümüne kadar geçen zamana denir demiş. Hayat yaşama anlamlarına gelir. Nedir o? Ömür. Allah'ın sonsuz ilim ve kudretiyle başlangıçtan sona kadar evrende olacak her şeyi programlaması kaderdi. E, külli iradede geçmiş orada. E, cüz-i iradenin tanımı verilmemiş diyeceğiz. Evet. Burada e, hatırlamamız gereken e, son bir şey daha var. Ayetül Kürsi e, bizim için e, önemli bir ayet. Zaten özel bir isim verilmiş olması da bunu gösteriyor. Çünkü Allah'ı bize de, bize detaylı olarak e, tanıtan e, özlü bir ayet ve bir delildir. E, Peygamber Efendimiz bir gün ashabından e, Übey bin Ka'b'a soruyor. E, Kur'an-ı Kerim'deki en büyük e, ayet hangisidir diye. E, o da Ayet-el Kürsi diye cevap verince Peygamber Efendimiz bu cevaptan memnun kalıyor ve e, onu tebrik ediyor. Demek ki e, anlamı bakımından çok büyüktür. Yani uzunluğundan falan e, bahsetmiyor orada, en büyüktür. Neden? Çünkü en büyük olan Yüce Allah'ın sıfatlarından ve onun sonsuz hükümranlığından bahsettiği için. Bir de biz bu ayeti hani e, genellikle namazların e, sonunda tesbihat yapmadan önce e, okuyoruz. Çünkü bunu yine Peygamber Efendimiz bize tavsiye etmiştir. E, namazlardan sonra namazların bitiminde Ayet-el Kürsi okunması, e, okunmasını ve sonrasında da otuz üçer defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber şeklinde tesbih çekilmesini Peygamber Efendimiz bize tavsiye etmiştir. Bu anlamda hani her gün vakit namazları sonrasında okuduğumuz bir ayettir. Peki vakit namazının sonunda mı illa biz bunu zamm-ı sure olarak okuyamayız mıyız hocam diyebilirsiniz. Elbette ki okuruz. Fatiha'dan sonra kıyam esnasında Fatiha'dan sonra okuyabileceğimiz ek sure, zamm-ı surelerden de birisidir. Okuyabiliriz. E, ama dediğim gibi e, namaz sonlarında da okunmasını Peygamber Efendimiz bize tavsiye etmiştir. Evet, e, aynı zamanda e, korunma amaçlı da e, okunmasını bize tavsiye ediyor. Kendisi de e, bu amaçla okuyup kendi üzerine hem avuçları içerisinde üfleyip kendi üzerine e, meshetmiştir. Bu şekilde korunma amacıyla da okuyabileceğimizi, dua amacıyla da okuyabileceğimizi ifade edelim. Sizler de bu ayeti lütfen ezberleyin sınav zamanına kadar. Sınav öncesi bol bol okuyun, ihtiyacınız olacaktır. Size manevi bir güç verecektir. O şekilde inanıp okursak Allah'ın yardımı da bize yetişecektir. Ama elbette önce tevekkül, yapmamız gerekenleri yapacağız. Yani bu kavli bir dua olarak yanımızda bir güç olsun ama fiili duamızı da lütfen şimdiden yapalım. Yapmamız gereken ne? E, derslerimizi düzenli çalışmak, bol bol tekrar yapmak ve konularla ilgili bol bol testler çözmek, farklı sorular çözmektir. Hepinize e, sağlıklı günler diliyorum. Tekrar buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.